Hadi. Ben şu şampayı alayım. Şuraya koyayım. Misafirim oturmuş da şimdi buraya bakayım şu tarafta. Şuraya koyayım. Rüzgardan bunlar düşmüş. Hmm, çok tatlıymış bunlar. Şunu da şuraya koyayım. Bir de kuruş. Şunu da alayım. Buraya koy. Ay, çok yardımcı oldun. Hadi gider misin? Gittim gittim.
Kim o?
Ee, benim.
O kim peki? Oje ne oluyor orada?
Ee, bu bir evin komşusu.
Ha, senin komşun mu? Sana mı gelmiş o?
Şimdi bana yardımcı oldu. Topladı bunları.
Hmm,
Bunlar bunun eş, onun eşyası.
çok güzel toplamışsınız ama. Evcilik mi oynuyorsunuz komşunla?
Hayır, benimle oynar mısın? Hep oynamıyorsun.
Bana? Ha, tamam oynayayım. Ne oynamak istiyorsun?
Ee, ojeyle oje o, o oyun, oyunu.
Tamam, onlar arkadaş mı olacak?
Evet.
Tamam.
Akraba olacak.
Akraba.
Bu akraba olacak. Bu da a, evin sahibi olacak.
Hmm, akraba nasıl oluyor? Arkadaş nasıl oluyor?
Şöyle yapıyorlar. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ses çıkıyor o zaman. İyi tamam bakalım hadi oynayalım.
Hadi oynayalım.